Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz? Anneciğim. Miraç Poyraz, Eymen Ayaz. Anneciğim dikkat edin, suya düşeceksiniz. Aa, Miraç Poyraz suya düştü arkadaşlar, görüyor musunuz? Aa, Miraç Poyraz sen ne yapıyorsun anneciğim? Görüyor musunuz çocuklar? Miraç Poyraz suya düştü anneciğim. Dikkat et kendine Miraç. Eymen Ayaz kardeşin suya düştü anneciğim. Ayakkabısı ıslandı. Miraç Poyraz suya taş atarken düştü içine. Ayakkabısı hepsi ıslandı. Anneciğim sen taş mı atıyorsun? Dikkat et sen de düşme içine. Miraç Poyraz hiç korkmadı. Çok tehlikeli burası. Bakın çocuklar. Anneciğim ne yapıyorsunuz? Dikkat edin kendinize, suya düşmeyin, tamam mı? Miraç Poyraz. Bakın arkadaşlar. Oo, Eymen Ayaz kocaman bir taş attı. Bir tane daha attı suya. Miraç Poyraz ne yapıyorsun anneciğim? Elini hep çamur yaptı bu çocuk. Eymen Ayaz taşlarımı yıkıyorsun anneciğim. Sen taşlarımı yıkıyorsun. Aa, bu çocuklar ne yapıyor böyle ya? Kendilerini çok kirlettiler, suya düştüler. Miraç Poyraz anneciğim sen suyun içine niye oturdun ya? Bu çocuk bir de pijamasını ıslattı. Aa, bak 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 bu çocuklara. Eymen Ayaz su atma kardeşine anneciğim. Kardeşin ıslandı. Bir de çamurlu su atıyor. Aa, o da sana atar ama. <laughs> Miraç Poyraz çok ıslandı. Beni de ıslatacaksın şimdi anneciğim. Miraç Poyraz. Abin seni ıslattı mı anneciğim? Görüyor musunuz çocuklar? Eymen Ayaz kardeşi Miraç Poyraz'ı ıslattı. Eymen Ayaz anneciğim. Kocaman taşları atıyorsun sen dereye.
Miraç Poyraz düşeceksin bir daha. Eymen sen o taşı kaldırmaya mı çalışıyorsun? O çok büyük bir taş. Sen niye çamura girdin? Gel buraya. Miraç Poyraz. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Aa, görüyor musunuz çocuklar? Eymen Ayaz bakayım eline. Ne yaptın sen öyle eline? Aa, hep çamur oldu Eymen Ayaz'ın eli. Miraç Poyraz. Aa. Eymen Ayaz taşı yerinden kaldırdı. Miraç Poyraz sen ne yapıyorsun? Eymen Ayaz nereye gidiyorsun? Orası çok tehlikeli anneciğim, düşersin. Orası çok tehlikeli, gitme. Bu çocuklar tehlikeyi çok seviyorlar. Görüyor musunuz çocuklar? Biz nasıl çıkacağız buradan? Hep taşlarla dolu burası. Aa! Arkadaşlar yepyeni videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenin. Eymen Ayaz, Eymen Ayaz. Görüşürüz arkadaşlar. Miraç Poyraz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.